İşte on ay oldu artık falan, hem hamilelik sonra doğum falan. Çok iyi artık büyüdü, daha e, kolaylaştı diyeyim. E, ben de sinemaya döneceğim işte.
Evet, hayırlı olsun diyelim.
Az kaldı. Teşekkürler. Tahmin edersiniz.
Barış Bey, siz neler
<laughs>
Ben bir tatil yapayım, çocukla vakit geçireyim, doya doya sonrasına bakacağım.
yapacaksınız?
Hiçbir acelem yok.
Harika.
Sen yok mu çocuk çocuk? Ha?
Biz daha evlenemedik. Daha önce bir
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Elçin Sangu hayranları çok üzüldü. Çöp Adam dizisiyle çarşamba akşamları Star T V ekranlarında yayınlanmaya devam ederken başrollerinde yer alan Engin Altan Düzyatan ile Elçin Sangu ikilisinin ortaya koyduğu performans takdir ediliyor. Dizinin farklı hikayesine kapılan izleyiciler özellikle Elçin Sangu'nun hakkını verecek canlandırdığı Peri karakterinin içine düşürülen durumdan çok şikayetçi. Peri artık her suçun cezasını çekmek durumunda kalmamalı. Çöp Adam dizisi izleyicilerden benzer eleştiriler yapan Peri karakteri için itildiği, haksızlığa uğradığı isyan eden geniş bir kitle bulunuyor. Sosyal medya ortamında Çöp Adam dizisi bu tür eleştiriler ile öne çıkıyor.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. Uh, I work hard each and